Arkadaşlar bugün sizlerle labirent videosu çekeceğiz. Ama arkadaşlar bu ilk öncelikle birinci labirentimiz. 3 tane labirent, 2 tane daha labirentimiz var. Arkadaşlar bakın bu labirentte bir önceki videoda şuralara kadar geldik ama video 17 dakika sürdü. Ve biz daha yarısına bile gelemedik. Yanlış olduğunu anladım ben. Sonra buranın doğru olduğunu anladım. O yüzden arkadaşlar videoyu sildim yani. <laughs> Maalesef ki. Evet arkadaşlar durdurup bir çözmeye çalışın. Videoyu siz durdurun. Evet arkadaşlar durdurmanız için süre verdim. Şu an süreniz bitti. Evet. Başlangıçta ilk önce şuradan bir dakika ya. Şurada şey mi var? Yasak duvarı mı var ya? Yok. Evet arkadaşlar başlangıçta şuradan gidiyoruz. Buradan, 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 buradan. Evet arkadaşlar buradan yukarı gitmemiz gerekiyor. Biz bir öncekinde aşağı gitmiştik. Ben orada yanlış yapmışım arkadaşlar. Buradan gidilebiliyormuş. <clears throat> Şimdi yukarıdan gidersek orada şaşırtmacalar bizi bekliyor mu? Bir dakika arkadaşlar. Şuralara kadar geldim ben az önce ama bir dakika. Tabii arkadaşlar beynimde. Neyse biz direkt yapa yapa öğreniriz. Şuna kenardan gidersek burada bize şaşırtmacalar bekliyor. Evet. Burada yukarıdan gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar az önce biz şurayı file benzettik. Siz de benzetiyor musunuz file?
Evet arkadaşlar. Hala gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Coşuyoruz panda desem. <laughs> Tanıyanlar kesin vardır. Arkadaşlar bunu duymadınız. <laughs> Arkadaşlar bir de elinize şöyle kalemi çevirebiliyor musunuz? Yani şöyle. Uçtu arkadaşlar kalem. Arkadaşlar daha fazla böyle labirent videosunun gelmesini istiyorsanız bir de arkadaşlar büyük ihtimalle ben bu videoda bu labirenti bitireceğim. Çünkü bunları part 2'ye part 3'e saklayacağım. Arkadaşlar labirent videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olup yorumlarıma da like atıp ve videolarıma da like atıp kanalıma abone olursanız ve paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ama arkadaşlar abone olmanız gerekiyor. Arkadaşlar 50 abone olduk. Ama 250 aboneye özel bir şey yapacağım. 250 aboneye özel. Tüt tüt. Ne bileyim. Arkadaşlar kaldı öyle ya. Düşünüyorum. 250 aboneye özel Robux'la bir şey alacağız. Hadi bakalım. İddiaya girdik. Ama arkadaşlar 250 yapabilir misiniz ki? Arkadaşlar şimdi yapamazsınız diye sizi gaza getireyim mi? <laughs> Yaparsınız ya. Yani %100 olacak. Tabi arkadaşlar ben emek vermezsem yapmayın. Aa, şimdi evet. Olmadı. Neden? Çünkü şurada kafamı karıştırdı. Ben karıştırdım. Şurası da yanlış. Evet. Buradan gitmemiz gerekiyor. Mu. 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 Arkadaşlar ben bir yakından yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu videonun amacı siz de çözmeye çalışın. Evet arkadaşlar. Bakın. Allah Allah ya. Bir dakika arkadaşlar, ben bir daha yapmaya başlayacağım. Bir yerde yanlışlık yapmış olmam gerekiyor. Ha, şurada yol varmış.
Arkadaşlar tekrardan iyi tatiller. Ama işte. Evet, şurada yer var. Heh. Şurada yer var. Evet arkadaşlar, şuraya gidiyoruz. Pardon. Evet, şuradan neredeyiz biz? Şuradan. Şimdi buraya gidersek burada bizi beklemiyor şaşırtmacalar ama buradan gidersek burada bizi şaşırtmacalar bekliyor arkadaşlar. Şaşırtmacı dediğim arkadaşlar çıkmaz. Evet, buradan gidiyoruz. Arkadaşlar bunlara kalanlar var mı? Evet arkadaşlar, şuradan yukarıdan gidersek şaşırtmacı arkadaşlar. Arkadaşlar burayı neden yapmışlar? Hiçbir fikrim yok. Yok, şöyle değil. Evet arkadaşlar, bunu part 1 yapacağım. Part 2'de başka birini çözeriz. Arkadaşlar biraz zor yani. Kolay gözüküyor olabilir. Aslında arkadaşlar bunu videonu izlemek çok eğlencelidir arkadaşlar. Arkadaşlar buraları zor. Hayır. Heh.
Evet arkadaşlar, bitişi buldum. Buradan geçiyoruz. Buradan gelip şuradan geçip buraya gelip şuradan geçip buraya gelip bitişe çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Çınar Çetin. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Like, abone, abone, bildirim. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bildirim. Evet arkadaşlar, part 2'nin gelmesini istiyorsanız ne yapıyor musunuz? Bunlar. Hatta arkadaşlar şöyle hedef koyalım. 15 like, 55 abone. Neyse arkadaşlar, sizi öpüyorum. İyi tatiller.